Bana sormuyor musun? Soruyorsunuz da. Hocam sen bu konuda ne düşünüyorsun diye. Çok şeyler düşünüyorum. Ama bana patates soğanla da gelme. Anlıyor musun? Onu da söyleyeyim yani. Patates soğan şu kadar. Doğru. Evet. Enflasyon yüksek. Doğru söylüyorsun. Bunlardan biz de şikayetçiyiz. Ama kusura bakma. Bu patates soğan fiyatını, bu enflasyonu eğer İHA'ları SİHA'ları yapanlar düşüremiyorsa, he, uzaya uydu gönderenler, petrol çıkaranlar, gaz çıkaranlar yüz senede Cumhuriyet tarihinde yapılamayanları yapanlar eğer bunu düşüremiyorsa şu memleket için bir tane çivi çakmamış olanlar mı düşürecekler? Onu söyle bana o zaman. on sene önce enflasyon böyle miydi? Değildi. on sene önce dolar böyle miydi? Değildi. on sene önce patates soğan böyle miydi? Değildi. Peki ne zaman oldu acaba? Ne zaman bu millet darbecilere darbe yaptı? Filmler değişti. Bundan sonrasının cevabını sen ver. Anlıyor musun? İngiltere bakın feryadı figan ediyor, hükümet gitsin diyor. Öyle mi? Amerikan feryadı figan ediyor, bu hükümet gitsin diyor. Kandil öyle, P K K öyle, teröristler öyle. E sen de gider bunlarla aynı safta olursan nasıl olacak bu iş?